Bu davayla ilgili yerse diyorum, Cumhurbaşkanlığı seçme haklarına sahip olma hakkına haiz olmadığı ortaya çıkacağı için Türkiye'de bir sorun çıkar.
Yani buna ilişkin de bir başka örnek veriyorlar.
Bir şey söylemek istiyorum.
Mesela diploması sahte çıkmış olsa, yani Cumhurbaşkanı seçildikten sonra diploma sahte çıkmış olsa seçilme yeterliliği olmadığı için Cumhurbaşkanlığı düşer görüşünü seslendirenler var.
Tabii Cumhurbaşkanı yüksek öğrenci olmayan, çok teşekkür ediyorum. Benden daha iyi bir örnek verdiniz.
Yani en anlaşılır örnek olarak onu verdikleri için söylüyorum.
Benden daha iyi verdiniz. Ben ama şunu söyleyeyim. 7'ye 4'ün bir pazarlığın ürünü, yani mahkemeyi tenzih ederek konuşuyorum. 7'ye 4 bana şunu düşündürüyor. Sayın Gül bu 7'ye 4'ü görünce zaten benim demin söylediğim senaryoya dahil olduğunu düşünüyorum. Kendisinin çevresinden aldığım sinyallerden bunu, ortadaki resimden. Bana yoksa özel bir bilgi gelmiyor.
Yani izlenim.
İzlenim.
Evet.
Ama benim izlenimlerimi, işimi iyi yaptığım için hep çıkar. Hangi şeyin tekzibi?
Evet. Şimdi
Burada bir şey söyleyeyim Abdullah Gül'le ilgili. 7'ye 4 yerine 6'ya 5 çıkabilir karar. 6'ya 5 normalde ceza almaması demektir Gül'ün.
evet, son anayasa değişikliği
O zaman bence Türkiye daha büyük bir kaosa girer. Yani eğer 6'ya 5 olursa.
hukuk tartışması mı olur diyorsunuz?
6'ya 5 büyük bir tartışmaya yol açar. Eğer 6'ya 5 alırsa orada oturamaz Sayın Gül.
Yani hukuka uygun olur karar ama siyasi sonuçlar doğurur.
Hukuka uygun ama siyasi sonucu çok ağır olur, oturamaz.
Evet. Şimdi ekonomi uzunca bir süredir dünyanın da gündeminde, Türkiye'nin de gündeminde ama işte pirinçle, buğdayla, mercimekle ve kuraklıkla gündeme geliyor. Ama öbür taraftan dünya ekonomik sisteminde de bir yenilemeye doğru, yenilenmeye doğru gidildiği dikkate alınırsa bu yeni bir ekonomik düzenin yeni siyasal düzeni de oluşur ki bunu rahmetli Ecevit 24 Ocak kararlarından sonra söylemişti. Ona benzer bir tabloyu küresel boyutta görme ihtimali söz konusu ve eğer bu yeni ekonomik sistemin yeni siyasal düzeni oluşur ise bu yeni siyasal düzenden Türkiye nasıl etkilenir sorusuna bu kadar kısa sürede yanıt verebilecek misiniz bilmiyorum.
Şimdi bu kadar kısa sürede ona girersek çıkamayız. Türkiye ile ilgili kısmı değil, dünya kısmını bugün anlatalım. Haftaya Türkiye'yi daha geniş alalım. Çünkü haftaya da zaten bizim kamuoyunun zihni de maalesef gündelik olaylarla meşgul, uzakla değil. Mesela ben başından beri bu programda yıl sonunda 2009 başı, 2008 sonunda dünyadaki krizi söylüyorum. Neden? Çünkü dünya kendini korumak için başta Amerikan Merkez Bankası olmak üzere dünyadaki merkez bankaları, devletler iki tür iş yapıyorlar. Bir, likidite açıyorlar, kredi açıyorlar piyasaya. İki, bir çeşit vergi yasalarını değiştirerek Bush gibi mortgage zedeleri kompanse ediyorlar. Bunlar krizi öteliyor, ileriye atıyor.
Yani eceli tecil ediyorlar.
Sorun yapısal. Sorun yapısal. Sermayenin yukarıdaki bölüşümü, halktaki durum yapısal. Bunlar değişmez. O süreç içinde bir çare aramanın peşindeler. Şimdi Türkiye gibi cari açığı tavana bulmuş, iç ve dış borcu akıl almaz boyutta olan bir ülkenin yapacağı, bu da önünü görmeyen, işte Sayın Başbakan'ın Araf suresi gibi, Sayın Başbakan kendisi bu sureye kaptırmış. O bakıyor, görmüyor. Duyduğunu anlamıyor. Yani maalesef ekonomiyle ilgili konuşuyorum. Sadece ekonomi, dış politikada da öyle yani. İran konusunun kimse farkında değil. Geçen hafta söylemiştim. Küresel medya İran'la ilgili hiçbir şey yayınlamıyor. Birazdan konuşacağız ama cümlemi bitireyim. Şimdi Türkiye ile ilgili kısa ekonomik şeyde hep dolar ne olacak? Ya ben insanlara hep gelen şeyi söylüyorum. Uzun vadeli analiz yapıyorum. Yarın öbür gün ne olacak? Bir yıl sonra bugün bu rakamlar doları bulamayacak Türkiye'de kimse. Bir yıl sonra ev fiyatları bunun yarısı olacak. Bakın ilanlar, çarşaf çarşaf ilanlar çıkmaya başladı. Konut sektörü çok iyi olacak.
Yani konut fiyatları bundan daha aşağıya düşmez deniyor.
Tabii sizi ütecek. Ya nereye düşmez görecekler. Yiyecek ekmek bulamayacak millet. Bu ülke çok tehlikeli. Bu ekonomik kriz Türkiye'de etnik yapıyı tetikleyecek. Benim en büyük endişem o.
Etnik çatışma mı kastınız?
Etnik çatışmayı tetikleyecek. Yoksulluk daima etnik çatışmalar ekonomik krizlerin üzerine kurulur. Büyük bir ekonomik kriz gelir. Bugün tekstilde 4 milyon işçi var. Geçen gün rakamlara baktım. Şu anda 600 bine yakın küçük işletme kapanmış. 60 bine yakın, özür dilerim. 1 milyona yakın insan işsiz tekstilde. Gıdada 4 kişiden biri işsiz. Yıl sonunda bu rakamlar ikiye katlanacak. 3-4 milyon gibi bir büyük işsizlik, büyük bir yoksulluk tetikler. Evinde insanlar aç olduğu zaman o yalılarda oturanlar o yalılarda oturamazlar. Lüks arabalarla gezemezler. Büyük bir güvenlik sorunu olur. Ama bunlar yine de polisiye, devlet tedbiridir. Nedir önemli olan biliyor musunuz? Bakın yanlış anlaşılmak istemiyorum. Sadece bir fotoğrafı çekmek istiyorum. Dünyadaki örnekler böyle. Ta Almanya'da meşhur faşizmin yükselişi de böyle. İstanbul, İzmir gibi, Antalya, Mersin gibi yoğun Kürt nüfusun yaşadığı bölgelerde işsiz kalan Türkler müsebbibi Kürtlere, Kürt vatandaşlarımıza atfeder. Güneydoğu zaten rezil durumda ekonomik olarak. Ya bakın herkes palavra sıkıyor. Mustafa Sönmez'in çok ciddi bir araştırması var. Geçen sene bir yıl sürdü.
İktisatçı.
2007. Çok ciddi bir iktisatçıdır. Ama kartel buna adam yerine koymaz. Solcu olduğu için. Bu memleketin iyi adamların hepsi kovulmuştur. Yalakaları iş başındadır. Her yerde gördüğünüz adam üçkağıtçı yalaka, bilgisi varsa da menfaati için satan adamdır. Menfaati yoksa vermez o bilgiyi de. Kalemini menfaat için yazdığı köşeler kullanılıyor. Mustafa Bey'in araştırmasında 21 ili çıkartmış doğuda. Doğu ve Güneydoğu'da. Karadeniz'de var işlerinde. 21 il 1970-80 arasındaki ekonomik seviyesi neyse bugün aynı düzeyde 2007'de.
Türkiye bu. Bir metre gitsin bakayım şurada. Başbakan gidiyor, kitleler önünde konuşuyor. Yalakalar, taşıma kuyruklar geliyor. Halkı görmüyor. Bindirilmiş. Bir gece Osmanlı padişahları gibi tebdili kıyafet yapsın. Gitsin bakayım bir halkın arasına girsin. Çay içemez durumda insanlar. Çocuklarına süt götüremez durumdalar. Kimi kandırıyorlar? Ekonomik kriz geliyor falan değil. Halkın ekmeğine, mutfağına gelmiş. Hani buğday düşüyordu stokçulara, 1 lira daha artmış bu hafta buğday. 7 lira lüks bir pirinç. Hani tekneler bekliyordu dışarıda, devlet buğday alıyordu, pirinç alıyordu. Nerede pirinç? Şimdi başka bir şey söyleyeceğim size. Bütün bu haftaya konuşuruz. Tarımdaki bu yaşanan rezalet, şeyi göremiyorlar. Bütün kuraklığı, tarladan üretilen malın sahip alınmasını başkaları tarafından. Öyle bir noktaya gidiyoruz ki önümüzdeki aylar tarımsal ürünlerde daha da kötüye girecek. Şimdi böyle bir noktada vahim olan şu: yiyecek fiyatlarının hepsine yüklenilecek. Çünkü uluslararası sermaye yiyecek fiyatlarından büyük rant elde ediyor. Neden? Bir, nakit dönüyor. İki, tarlada borcu olan köylüden malı kapatıyorlar. Şimdi et fiyatları tavan yapacak, yazın bir yere. En az %30, %40 artacak bir ay içinde et fiyatları. Neden biliyor musunuz? Tavuk arttı bile. Yem fiyatları arttı. Şimdi ismini de vereyim. Seyfettin Gürsel. Adının önünde profesör var. Çıkıyor. Güngör Uras'la tartışıyor. Güngör Bey Türkiye'nin en ciddi bir iktisatçılarından biridir. Güngör Bey artık havlu attı, bıraktı tartışmayı. Geçen hafta bir televizyon kanalında. İyi ki diyor et fiyatları yükselmiyor çünkü alternatif tavuk var. Be adam çık sokağa bak bakayım. Tavuk fiyatları da nereye gitmiş? Yem fiyatı artmış. Arpa artmış, o artmış, bu artmış. Yerinde mi duracak? Şimdi buraya girdik mi çıkamayız. Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü de çıkmış, ezberletilmiş şeyi söylüyor. Efendim kişi başına şu kadar 7 kilo şey tüketiyormuşuz diye. Nerede böyle rakamlar ya? Sen nereden biliyorsun bu kadar tüketiyor? Çünkü bu bilinemez. Dev bir araştırma şirketinin başkanı olarak konuşuyorum. Pirinci kendi üreten, buğdayı kendi üreten köylü bir yıllık buğdayını ayırır, kalanını satar. Buğdaya bir daha para vermez. Kendi üretmiştir evinde. Halkın %30'u, %35'i köyde yaşıyor. Köyde yaşayan adam buğdayı görünmez kayıtlarda. Ne kadar ürettiği de bilinmez. Bunu bile anlayamayacak yeteneksiz adamlar genel müdürlük yapıyor bu memlekette. Şimdi size ben başka bir şey söyleyeyim. Türkiye'yi şeye bırakalım. Gelecek haftaya.
Yani yeni ekonomik düzenin siyasal yapısından Türkiye nasıl etkilenecek sorusunun cevabını önümüzdeki hafta vereceğiz.
Bence onunla ilgili bir iki şey söyleyeyim de gelecek haftaya bırakalım. Bakın dünya Çok ciddi bir başka şeye gidiyor. Bu ekonomik krizle de bağlantılı. Geçen haftalarda hep konuştuk petrol şirketlerinin karını, onu bunu. Şimdi çok ilginç bir şey var. Dünya sıcak savaşın arifesine geldi. Sıcak savaş bir dünya savaşı değil. Çünkü dünya savaşı ancak çıkarsa Rusya, Çin, Amerika, Çin arasında çıkar. Rusya ile de çıkmaz. Rusya çok toparlandı. Çok büyük güç. Hatta Putin ben tarihin en yüksek döviz rezervine sahibim diyor. Rusya için. Doğrudur. 200 milyar doları geçti. Nüfusum artıyor diyor. Bir kimse fark etmiyor. Sovyetlerde nüfus kaybı vardı. İlk defa benim dönemimde %9 nüfus artışı yakaladık. En büyük doğurganlık oranına ulaştık falan gibi lafları var. Kimse takip etmediği için Rus basında.
%9 yıllık %9 olmaz herhalde.
Yok yok, nüfus artışı %9.
Toplam.
Doğurganlık oranı 0,9'a çıktı. %1'in altında. Binde birlerdeydi ya.